Özel saklama prosedürleri kapsamında S C P iki bin dokuz yüz yirmi beş Gizemli Küre Epsilon dört sınıfı, çok değerli nesneler korumasına uygun, hava geçirmez, güçlendirilmiş, patlamaya dayanıklı bir odada muhafaza edilmesi için özel bir tesiste tutulmaktadır. Da sistemi içerisinde enerjide herhangi bir değişiklik olmamasını sağlamak için oda sıcaklık kontrollüdür ve tamamen karanlıktır. Gizemli küre ile olan tüm etkileşimler, nesnenin içindeki enerjide gereksiz değişiklik olmamasını sağlamak için son derece dikkatli bir şekilde gerçekleştirilmelidir. Tesisin kendisi, nesnenin yüksek değerli doğası ve nesnenin düşman ajanlar tarafından ele geçirilmesiyle sonuçlanan önceki bir istihbarat sızıntısı nedeniyle diğer muhafaza alanlarından izole edilmiştir. Saha güvenlik devriyeleri, gizemli küre içeren tesisin ihlali durumunda hazırda bekleyen mobil güvenlik güçleriyle birlikte altı dönüşümlü koruma vardiyasından oluşur. otuz Kasım iki bin on iki tarihi itibariyle gizemli küre ile başka test yapılmayacaktır. Gizemli küre, anormal enerji oluşturma ve depolama kapasitesine sahip, kabaca on santimetre çapında ve bir kilogram kütlede bir cam küredir. Gizemli küre, çevresinin enerjisindeki herhangi bir değişikliği taklit ederek ve enerjideki değişimi kendi içinde depolayarak termodinamiğin birinci yasasını ihlal eder. Örneğin, üç metre kaldırılırsa, gizemli küre için net yirmi dokuz virgül dört joule yerçekimi potansiyel enerjisi kazancı elde edilirse, küre bir şekilde söz konusu enerjiyi kopyalayabilir ve nesnenin içinde depolayabilir. Böylece yirmi dokuz virgül dört joule yerçekimi enerjisi kazanmakla kalmayacak, aynı zamanda yirmi dokuz virgül dört joule yerçekimi enerjisi de depolayacaktır. Küre için enerji kaybına yol açacak değişiklikler, örneğin, onu düşürmek, depolanmış enerji kaybına neden olmuyor gibi görünüyor. Ayrıca kürenin kopyaladığı enerjiyi tam olarak nasıl depoladığı ve depolayabileceği enerji miktarının sınırı da bilinmiyor. Kırılmasına, parçalanmasına veya iç içeriğinin başka bir şekilde açığa çıkmasına neden olan herhangi bir yapısal hasar, anında şiddetli bir reaksiyona yol açar ve bu da kürede depolanan tüm enerjinin patlama şeklinde serbest bırakılmasıyla sonuçlanır. Kürenin enerjiyi kolayca kopyalama yeteneği göz önüne alındığında, depolanan enerjinin serbest bırakılması büyük hasara neden olacaktır. Depolanan tüm enerjinin serbest bırakılmasının ardından küre, yeterince hasar gördüğü aynı bölgede enerjinin serbest bırakılmasından sonraki otuz dakika içinde kendini yeniden oluşturur. S C P iki bin dokuz yüz yirmi beş gizemli kürenin cam yapısının normal temperlenmemiş camdan daha fazla kırılmaya karşı dayanıklı görünmediği göz önüne alındığında, yüzeyi de oldukça ince olduğundan nesneyi kırmak fazla güç gerektirmez, bu nedenle onu tutarken çok dikkatli olunması gerekir. Aksi halde telafisi mümkün olmayan olaylara sebebiyet verilir.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.